Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte Mega Kutu Darryl'ın ne zaman geleceğini, yeni Brawl Pass'imizin ne zaman geleceğini açıklayacağım. Arkadaşlar, öncelikle videomuza geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar, bilmiş olduğunuz gibi bize bedava mega kutu falan filan veriyorlar. Bilmiş olduğunuz gibi. Bedava mega kutu. Öbür günlerde bedava büyük kutu vermişlerdi hatırlarsanız. Rozet paketi vermişlerdi. Mega kutu vermişlerdi tekrar ve bugün. Hatta bana o mega kutudan 7 yazdı arkadaşlar. Bir Mr. P çıkardım. Arkadaşlar yani yeni güncelleme şey bilmiş olduğunuz gibi 9. günde 9 gün sürecek bu bize hediyeler. 8. gün bedava pin verecekler bize. Ve 9. gün ise Mega Kutu Darryl geliyor arkadaşlar. 9. günde Mega Kutu Darryl'ı bedava alacağız. Açıkçası böyle. Pek net bir bilgim yok, gelmeyebilir bu kadar erken. Ben de şaşırdım bu kadar erken geleceğine dair. İlk baktığımda, araştırdığımda. Yani arkadaşlar, gerçekten de 9. gün gelebilir. Bu mümkün. Mümkün değil diye bir şey değil yani. Gerçekten mümkün bir şey. Ve arkadaşlar, Buzz yakında geliyor. Buzz karakteri. 6 gün 6 gün 24 saat sonra Buzz karakteri, yani 7 gün sonra falan Buzz karakteri bizimle olmuş olacak. Griff peki ne zaman gelecek? Arkadaşlar, Griff Buzz gelmeden önce gelecek diyebilirim. Yani pek net bilgim yok ama Griff önce gelecek Buzz'dan ya da sonra da gelebilir. Yanlış bir bilgi de vermiş olduysam özür diliyorum. Griff yani bir Buzz'dan 2 gün ve 3 gün önce gelecek diyebilirim. Yani bu kadar gün en fazla bedava olacak. Ve destansı bir sınıfta olacak. Destansı sınıfı olacak. Yani böyle Buzz da kromatik karakter olarak, kromatik sınıfından olarak gelecek. Biliyorsunuz gibi Brawl Pass karakterleri kromatik isimleriyle söyleniyor. Öyleydi. Yıl güncellemesinde açıklandı zaten Brawl Pass olarak. Arkadaşlar, açıkçası biraz değişti yani olaylar gibi. Brawl Stars tekrardan efsane güncellemeler getirdi gibi. Peki Jet Ski Jackie ne zaman gelecek? Yanlış isim miydi neydi ya? Jack Ski Jackie birkaç gün sonra Buzz'dan sonra gelecek Jet Ski. Buzz'dan hemen sonra gelecek.
Açıklayayım bunu da. Ve 25.000 Power Play'da alınacak. 25.000 Power, yani neydi? Ne oluyordu ya? İşte şu mor şeylerle alınacak. Power Play şeyleriyle neyle? Onlarla alınacak 25.000 olarak öbür salon 8 bit. Hatta şu kostümler gibi bakın. Bu kostüm ve Penny'nin kostümü gibi. Şu kostüm gibi. Böyle gelecekler 25.000'e. Power Play ödülü olarak deniyor herhalde. Peki Sörfçü Carl. Carl arkadaşlar, o Carl belki en son da gelebilir. Yanlış bilgi verdiysem özür diliyorum. En sonuncu kostüm de olabilir. Ve takım. Takım şeyleri ne zaman gelir? Onlar en sondur. En son gelecektir ya da ilk başta gelecektir. Bunun da bir bilgim yok ne yazık ki. Yine modlar, game modları. Arkadaşlar onlar baz gelir gelmez hemen gelebilir belki. Yani böyle kısacası çok heyecanlandım. Yani bu kadardır bence. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmadıysanız abone olun, like atın. Bu videoluk bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olun. Aynı dedim ya. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.